I know gold is not in her. She's a
Geçmişte açılmış. Tamam affedersin de bir şey söyleyeceğim yani. Çirkin bir muhabbet ama porno açacak olsam yayın bilgisayarımı niye açayım amına koyayım ya?
Bu kanalı açtığımda, daha doğrusu ağırlıklı olarak dizilerle ilgili videolar yapmaya başladığımda öyle videolar yapacağım ki bir gün bu dizi sektörünü değiştireceğim falan demedim. Ama öyle güzel tepkiler aldım ki yalan yok, sektörü değiştiremesem
Açtıydın abi dediğin dört sene önce kuzenim açmıştı. Karınca çiftliğim döneminde.
de en azından izleyici kitlesini belki
O zaman bir tane bilgisayarım vardı. <laughs> Abi
değiştirebilirim dedim. Onlar değişirse zaten sektör de değişir dedim. Dizilerde kadına şiddet var dedim. Aa evet, dizilerde kadına şiddet var dediniz. Ben burada gençler, çocuklar kötü
Ya Murat abi sen ne anlatıyorsun ya? Sen ne anlatıyorsun abi üç senedir? Yırtınıyorsun. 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 Ne değişiyor? Yaşlandım be abi.
etkileniyor dedim. Evet, kötü etkileniyor dediniz. Ama gittiniz, yine izlediniz. Ve doğal olarak normalleşmesinden korktuklarımız çoktan normalleşti de bir de üstüne yenileri eklendi. Ama şu gördüğünüz adam sizi bir şeylerin farkına vardırabilmek için o kadar yerli dizi şiddeti gördü de böyle acayibini görmedi. El Kızı. Dizi bir Ege kasabasında geçiyor. Zaten yapım şirketleri bir
Oğlum bu kadar çok dizi çıkıyor mu ya? Ben bütün dizi isimlerini Murat Soner'in kanalından görüyorum. Bunlar sürekli bitip yenileri mi başlıyor? Adam haftada üç tane video atıyor. El kızı, tepe kızı, camdan kız, işte deriden kız falan. Bunlar yani televizyonlarda oynuyor mu yani bunlar her hafta?
televizyonu bir de haritayı açıp bakıyorlar. Hangi bölgede dizi yoksa orada dizi yapıyorlar. Sefir'in kızı bitti ya. Ege'de kontenjan açılmış. E zaten çok da bir hazırlığı yok. Biri bak beni bak kalacaksın gideceksin bir dizi çekeceksin de kanala satacaksın paraları götürü vereceksin. Hmm, bunun baba Fransız. Götürü. Neyse işte bu da <laughs> başrol kızımız. Dizinin sonunda nasıl olsa gelin olacak diye adını da Ezo koymuşlar. Dizi başrol kızın ölen annesinin elbisesiyle evden kaçıp uyuyan babasından gizli bir şekilde üniversite sınavına girmek için evden kaçmasıyla başlıyor. Tam evden çıkacakken kızın telefonu çalmasın mı? Telefon çalarken bir de kız onu alt kata düşürmesin mi? Ama o esnada telefonun düştüğü katın üst katında uyuyan baba, dersin ki akbaba, telefonun sesini sanki yanındaymış gibi duyabiliyor. Ve Ege'nin Terminatörü meşhurdur bilirsiniz. Baba da gözleri Terminatör gibi açıp yataktan kalkıyor.
Kurban oldum. Alt tarafı bir telefon çaldı, triplere bak. Ne oluyor demeden kız bahçeye çıkmayı başarıyor. Ve adam tekrar yatıyor. Oh.
<laughs>
Bu sefer de köpek havlamaya başlamasın mı? Boxer'lı Terminator tekrar uyanıyor ve bu sefer köpeği alıp ceza olsun diye güneşin alnında ağaca bağlıyor. Ay yazık mı dediniz? Az sonra o hayvana yapılanları görünce keşke bu kadarla kalsaymış diyeceksiniz. Çünkü dizilerdeki şiddet artık hayvanlara da sıçradı. Madem bizim millet şiddet seviyor diyenler kadına şiddete doymadı da hayvana şiddete bile başladı. O kısma birazdan geleceğiz. Daha sonra bu akbaba duyularına sahip babadan topuklu ayakkabıyla kaçacak zeka seviyesine sahip kız sınava yetişip herkesten de önce bitirmeyi başarıyor. Ve yine topuklu ayakkabılarla tarladan yürüyen kıza kıpkırmızı giyindiği için oh, boğa saldırıyor.
Yok lan durun bir bekleyin be.
Tamam şimdi dizi yerli de o kadarını da yapmazlar artık.
Şerefsizim aklıma geldi bu arada, <laughs> şerefsizim. Hani hepsini düşündüm kafamda o an. Dedim, kırmızı giyindiği için ne olabilir? Boğa saldırabilir ama hiç mantıklı bulmadım.
Be, he? Yaparlar değil mi? Yaparlar. Gerçekten kıza kırmızı elbise giydiği için tarlada boğa saldırıyor. Hadi anladık bugüne kadar evden kaçan kızları at kaçırdı, köpek kovaladı. Da boğaya kovalattırmak nedir kurban olduğum diyeceğim, ilk defa kurban burada yerine oturacak. Hani meraktan soruyorum. Tarlada topuklu ayakkabıyla yürüyen bir kızı boğaya kovalattırma fikrini nasıl bir motivasyonla, nasıl bir iştahla yazdınız? Hadi boğalar renk körüdür, onları sinirlendiren matadorların şebelek hareketleridir gerçeği bir kenara dursun.
Oğlum komedi dizisi olmasın ya.
Ki o hareketleri bana yapsalar ben de sinirlenirim. Ve kızı da yakışıklı bir oğlan kurtarıyor değil mi? Evet, bizim dizilerde kızlar sokağa çıkmaya görsün, başına bir şey gelsin de gözü acık erkek görsün felsefesi yine devreye girdi ve kızı başka bir erkekten kurtaran erkek kontenjanından olma karakter bir kızı bu sefer erkek bir sığırdan kurtardı. Hayır bir şey diyeceğim, doğru söyleyin. Türk dizilerinde boynuzlanma tutuyor dediler de onu da böyle mi anladınız? Neyse, güzel ve saftirik bir kızın yine promosyon ürün gibi yakışıklı bir erkeğe yapışması için bu kez bahane olarak kullanılan boğamız da bu toslamanın arkasından bakışını atarak yaz dizilerine bir göz kırpıyor ve tabii
<laughs> Ege Fitness'te ya. Ege Fitness'a mı benzettiniz? <laughs>
bilir de kavga etmeye başlayabilirler kardeş. Kardeş zaten aynı şeyleri anlatmaktan ben bile geviş getireceğim artık. Bir kere de diyorum şu çiftler kavga etmeden mi? Ya kime diyorum? Neyse kız tarladaki sığırdan kurtuluyor ama evdekine kahve götürünce olanlar oluyor. Kızımız eğilmeyince şiddet ve yine şiddet.
Boğa rol pasladı.
Ama bu daha hiçbir şey değil. Bakın kızın başına daha sonra neler geliyor.
El kızı mı? E bu bildiğin şamar olanı. Bu tarz sahnelere ne kadar tepkili olduğumu, hatta dizilerdeki kadına şiddet konusundan videolarımda ne kadar çok bahsettiğimi beni ilk defa izlemiyorsanız biliyorsunuz. Ama artık bu dizide kızı şu halde görünce bana bir gülme geldi. Yemin ediyorum artık cidden sinirim bozuldu. Yani sanki dizi kadına şiddet içeren dizileri eleştiren bir komedi dizisi gibi. Dizi bu konudan reyting sağmayı o kadar kafaya koymuş ve bunu o kadar belli etmiş ki yemin ediyorum güldür güldür skeci gibi olmuş. Halimize bak. Artık memlekette komedi dizisi yapılmıyor diye oturduk, ağlanacak halimize gülüyoruz. Ama lütfen gülmeyin. Çünkü bir de kızın annesi intihar etmiş. Ve annesinin gelinliğini giyen bu ezo gelin bunu babasının düzenlediği bir davette konuklara anlatıyor. Kız diyor ki,
Kendini şuradan, şu balkondan aşağı atıp intihar etti.
evet, kızın annesi balkona çıkıp aşağı atlamış. Ama kadının atlayıp öldüğü balkonda bu. Hı, işte kadın atlamış, büyük bir ihtimalle menisküsten ölmüş. Ama sonradan öğreniyoruz ki bir saatte üniversite sınavından çıkan süper zeki kızımız annesinin buradan atlayıp öldüğüne inanmış. Meğer kadın aslında ölmemiş, öldürülmüş. Annesini aşağı atan kişi de babasıymış. Kız bunu öğrendikten sonra benzin bidonunu alıyor ve babası, üvey annesi ve üvey annesinin kardeşinin olduğu evi ateşe veriyor. İşte bu küçük kıyametteki cehennem sahnelerini anımsatan muhteşem görsel efektler eşliğinde ev yanmaya başlıyor. Ve kızın babası da öylece durup yanmayı bekliyor. E, o da balkondan atlasa ya. Yok, yüksek ya. Bu kadar yüksekten düşeceğime yanarak ölürüm daha iyi diyerek yanıyor ama yine de o balkondan düşüyor. Hmm, işte yeryüzüne düşen ilk Terminator tanesi. Ama adam yangından değil, balkon o kadar yüksek ki atmosfere girerken sürtünmeden alev almış. Neyse, evdeki diğer kişilerin havai fişek gösterisi gibi izlediği bu yangından sonra bir jandarma komutanı evde çıkan yangınla ilgili bir soruşturma başlatıyor. Peki bilin bakalım jandarma bu yangınla ilgili haberi nereden alıyor? Gazeteden. Yani jandarma ilçenin gazetesini okuyup soruşturma başlatacağı olayları oradan seçiyor. Gazete yoksa jandarmıyor. Ve jandarmamız kızın babaannesinin evine gidip azıcık da orada jandarmıyor.
Babali hoş geldin.
Ne yapıyor? Bilmem, sanırım A F K kalmış. İşte bu konuşamamalardan ve evdeki havalardan da anlıyoruz ki ev halkının jandarmayla kötü bir geçmişi var. Bir dakika, şimdi kıza kötü davranıyorlar. Jandarmayla kötü bir geçmiş ve dizinin adı El Kızı. Heh, Jandarma kızın anasıyla jandarmış değil mi? Galiba. Yani sonrasında ne çıkıyor bilmiyorum ama şunu çok iyi biliyorum. O jandarma reytingi nasıl yapacağını
Üç kuruş ne ya? Murat Soner'in üç kuruş diye videosu mu var? Dur bakalım.
çok iyi biliyor. Eve gelip evi yakan kişiyi Survivor'da adadan elenecek kişiyi açıklayan Acun Ilıcalı gibi açıklıyor.
Güvenlik kameralarına yakalanmış. Bozdağ çiftliği yangınında baş şüpheli olarak.
E bir dakika. Dizinin başında kızı boğadan kurtaran yakışıklı bir çocuk vardı. Ona ne oldu derseniz onu da kutup ayısı mı? Ha yok artık onu desem ona da inanırsınız. O kıvama geldiniz de. Hakikaten değil. Meğer o da şu sürtünmeden yanan adamın ölen ilk karısından sonra evlendiği, ikinci karısını aldattığı sevgilisinin oğluymuş. Anlamak için çok zorlanmayın. İşte yine zengin bir adamın kölesi olmayı vizyon edinmiş bir başka kadının oğlu. Ya işte çalışma hayatını çalışan bir adamın hayatına girmek olarak algılayan kadın karakterler yok mu? Onlardan birinin oğlu. Ve işte o zengin adam öldüğü için de görev anadan oğula geçiyor. Ve bu kez oğlan zengin adamın zengin kızını kendine aşık etmeye çalışıyor. Peki bir anne oğlu bir kadının hayatını karartmak üzereyken bir başka anne ne yapıyor? O da oğlu bir kadını öldürürken sessiz kalıyor. Ne kadar da tanıdık manzaralar değil mi? Sadece önceki bahsettiğim dizilerden değil, ülkemden manzaralar. Peki yine işte bunlar gerçek hayatta da var deyip geçecek misiniz? Yoksa dizilerin gerçek hayattakileri körüklediğini artık görecek misiniz? Zaten birileri bugüne kadar dizi deyip geçti ve gün geldi artık kadına şiddette yetmedi, olay hayvana şiddete kadar geldi.
Şurayı anlamadım.
Dizide başrol karakteri soyunurken kapısından izleyen üvey dayısı da kızı tokatladığı için kendisini ısıran köpeğini belindeki silahla vurup öldürüyor. Ve bakın ablası da daha sonra ne diyor?
Oh, çok da iyi oldu.
İşte az önce dinledikleriniz. Tek eğlencesi televizyon olan ama televizyonu da şiddet olan ülkemin izlediklerinden sadece birisinin kısa bir akışıydı. Yani özetle ne acı ki güzel ülkemin eğlence anlayışıydı. Ya da bir başka deyişle reyting listelerine bakarsak halkın içindeki şiddet fetişinin dizi sektörünü getirdiği noktaydı. Hani bir ülkeyi tanımak istiyorsanız o ülkedeki insanların nasıl öldüğüne bakın diye bir laf var ya. Ne olur artık neyi izlediğine de bakın.
Yani abi gün geçtikçe her şey ne kadar daha kötüye gidebilirin örneği bunlar ya.